Yeniden birlikteyiz sevgili izleyiciler. Değerli konuklarımız da bizlerle birlikte Engelsiz Sahne e, diye duyurmuştum az önce. Hepsini tek tek tanıtmak istiyorum. E, öncelikle Aytekin Özen yönetmen, değil mi? Tiyatro oyununun yönetmeni, e, Semra Çetinkaya oyuncu, Merve Tosun da yine oyuncu ve e, Türkiye Omurilik Felçleri Derneği Genel Başkanı Sayın Ramazan Baş'la birlikteyiz sevgili izleyiciler.
Evet.
Engelsiz Sahne'nin bir oyunu var. Yoksa siz engelsiz misiniz diye, değil mi? E, aslında günlük hayatta karşılaşılan galiba zorlukları e, ifade ediyor. Öncelikle yönetmenimize ben e, sormak isterim, söz hakkı vermek isterim. Nasıl bir oyun?
Hmm, e,
E, sonra diğer e, katılımcılara da söz hakkı vereceğim.
e, oyun bir engellinin sokağa çıktıktan sonra karşılaştıkları zorlukları ele alıyor.
Evet. Hı hı.
Ee, küçücük e, bizim dikkate almadığımız konular o kadar büyük engeller teşkil ediyor ki bu, bu oyunda onun üzerine durduk.
Değil mi?
Ee, ama bu derneğin tanıtımıyla ilgili önce oralardan mı açalım yoksa e, ben devam edeyim bilmiyorum, <laughs> anlamıyorum ama e, evet.
<laughs> Önce bir hani oyunu duyuralım dedim. Sonra hem Omurilik Felçleri Derneği'nden söz edeceğiz hem de Engelsiz Sahne'nin e, koordinatörü Merve Hanım da söz edecek.
Hmm.
Evet.
İşte oyun e, e, derneğin başkanı Ramazan Baş tarafından ele alındı.
Nasıl buluştunuz peki? Ramazan Bey'e o zaman soralım.
Hı.
Nasıl bir araya geldiniz? Bu oyun nasıl çıktı Ramazan Bey?
Biz e, derneğimizi bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kurduk.
Hı hı.
Tıbbi, mesleki, ekonomik, sosyal anlamda sorunları çözmek için. Çünkü omurilik felcinin ne olduğu bile bilinmiyordu.
Değil mi? O konuda eksiklik var.
Bu anlamda bir dernek, sivil toplum kuruluşu da yoktu. E, şu anda Cerrahpaşa Tıp Fakültesi, e, Fiziksel Tıp ve Rehabilitasyon Anabilim Dalı öğretim üyesi ve başhekimi Şafak e, Karamehmetoğlu. E, benim ondan birkaç yıl önce tanıştığım hocamız e, ve birkaç arkadaşımız e, dernek kurma çalışmaları içindeyken e, biz e, sorunlarımızı bir yandan anlatmaya çalışıyorduk ama e, toplum bilmiyor, toplum bilinci oluşmamış, insanlar, kamu yöneticileri bırakın omurilik felcini, engellinin ne olduğunu çok fazla bilmiyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet, ne yazık ki.
E, biz dedik ki sözle pek anlatılmayacak, başka bir şey deneyelim. Sanatın en etkili dalı tiyatroyla yaşadıklarımızı birebir sahneye koyup anlatalım istedik.
Tiyatroyu. E, hı hı.
Ee, ilk dönemler inanılmaz şaşırtıcıydı. Yani hepimizde bir panik, yaşadıklarınızla yüzleşiyorsunuz, çok zor ve onları sahneye aktarıp da sanatla anlatmak hani imkansız gibi geliyordu.
Evet. Evet.
Sonra yavaş yavaş başladık, baktık çok etkili. Gerçekten e, inanılmaz hızlı e, ve etkili anlatıyoruz. Bununla ilgili e, doksan dokuz yılında başladık.
Hı hı.
Oyunlarımızı güncelliyoruz sürekli. Farklı oyunlarda sahneye koyuyoruz. Şimdi Engelsiz Sahne adı altında bir değil birçok gösteriyle, evet,
Ne güzel bir isim bulmuşsunuz bu arada. Hı hı. Değil mi?
Hı hı.
e, Engelsiz Sahne Merve Hanımların e, bize destek olmak amacıyla kurdukları firmanın bulduğu isim adı altında
Evet.
Çok güzel.
toplandı.
Çok güzel bir isim.
E, bu şekilde gelişti.
Kesinlikle. Hı hı. Böylelikle e, bir tiyatro oyununda hepiniz buluştunuz.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
E, Engelsiz Sahne isminin de nasıl oluştuğunu Ramazan Bey çok güzel anlattı.
Evet, evet.
Sizden de bir şeyler duyalım. Sonra oyunla ilgili de Semra Hanım'a tekrar söz vereceğim. Evet.
Öncelikle biz e, bu projede ve Ramazan Beylerle beraber olduğumuz için inanılmaz mutluyuz.
Hı hı.
E, bize bu imkanı tanıdığı için kendisine gerçekten çok teşekkür
Estağfurullah.
Evet.
ediyoruz. E, ekibimin adına. E, bizim e, şu anda Ramazan Beylerle belirlediğimiz oyunların sahneye e, konması adına e, tarihler, işte hangi salonlarda oyunlar yer alacak, bunların organizasyonunu yaptıktan sonra e, çağrı merkezimizden ve internet adresimizden e, gerekli e, şeyleri, haberleri e, halkımıza ulaştırmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
sıfır iki yüz on altı beş yüz altmış beş yetmiş iki çift sıfır çift sıfır çağrı merkezimizin numarası.
Hı hı.
w w w nokta engelsiz sahne nokta com'da e, internet sayfamız.
Oradan oyunla ilgili detayları bulurlar.
Burada oyunlarımızla geç, daha önceki oyunlarımızla ilgili ve önümüzdeki sezonda yer alacak oyunlarımızla ilgili gerekli bilgileri, tarihleri, yerleri öğrenebilirler.
Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında Biletix'te de biletlerimizin satışı devam etmekte tabii.
Satışı mümkün değil mi? Bende de tabii ki, buyurun lütfen.
Ceyda Hanım, ben küçük bir bilgi verebilir miyim? Şimdi birçok kişi birçok kişiyi arayarak işte engeller için e, bilet satmaya çalışıyoruz, tiyatro oynuyorlar, gösteri yapıyorlar gibi bilgiler vermeye çalışıyor.
Hı hı.
Bu tamamen e, resmi, yasal izinleri alınmış, vergileri ödenen, evet.
Öyle olmasa zaten e, yapamazsınız bu işi.
Ve sitede görecekler bu oyunun geliri de diğeri Türkiye Omurilik Felçleri Derneği'nin e, kimsesi sosyal ve ekonomik durumda bakacak kimsesi olmayan kurduğumuz bir merkezin, Hüsnü Ayık Beyefendi'nin, merhum iş adamının bize arsası ve binasını bağışladığı merkezimizde orada yaşayan arkadaşlarımızın ihtiyaçları için giderleri kullanılıyor.
Hı hı. Çok da iyi bir yere gidiyor gelirleri zaten, değil mi?
Bu bilgiyi de vermiş. Evet, evet. Hı? Evet.
E, güzel oyunu izledikleri gibi bir de faydaları olacak izleyicileri.
Hı hı.
Kesinlikle, kesinlikle. Bir de ben şunu da e, Ceyda Hanım belirtmek istiyorum.
Hı hı.
Toplu olarak çeşitli gruplar halinde de izlemek isteyen e, izleyenlerimize, e, izleyicilerimize biz e, o özel organizasyon da yapıyoruz, özel gösterim de yapıyoruz.
Hı hı.
Bu anlamda da böyle talepleri olursa memnuniyetle bu konuda
Gruplara da e, davetiye e, çıkarmış oldunuz bu anlamda, değil mi?
evet, e, aynen öyle.
Peki nasıl bir oyun e, diye yönetmenimize soracağım ama Semra Hanım'a hem rolüyle ilgili hem e, kendi duyduğu heyecanıyla ilgili bir soru yöneltmek isterim.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz Semra Hanım?
Ee, ben doksan dört senesi bir trafik kazası geçirmiştim ve ondan sonra felç oldum.
Evet. Hı hı.
Ee, pardon doksan dört senesinde kaza geçirdim. doksan sekiz yılında derneği beraber e, kurucularındanım ben de.
Hı hı.
E, o zamanlar daha yeni felçliyken yaşadığımız birçok sorunlar vardı ve biz bunları kendi aramızda işte şunu yaşadım, bunu yaşadım, işte şu başıma geldi gibi e, tecrübemizi paylaşıyorduk.
Tecrübelerinizi paylaşıyordunuz değil mi?
E, o zaman Ramazan Bey şey demiş ya biz birçok şey yaşıyoruz ve insanlar bunu bilmiyor. Ne yapsak, kitap mı yap, kitap mı yazsak diye düşündük. Sonra dedik ki ya yok, kitap insanlar çok okumayı sevmiyor. Biz bunu sahneye aktaralım ve insanlar e, bizzat yaşadıklarımızı sahnede görsünler ve biz mesajlarımızı bu şekilde verelim. E, o süreç içinde de benim hakikaten e, Bak, şey, Bakırköy'e taşınmam gerekiyordu. Çünkü dernek çalışma için çok uzak bir yer oturuyordum. Mecidiyeköy'de oturuyordum.
Hı hı.
E, uzun süre e, ev aradım, ev bulamadım. E, engelli olduğum için ev vermediler bana.
Ciddi misiniz?
Tabii, e, tabii bu zaten e, oyun içinde de e, şey yapıyor.
Bunlarla bile karşılaştınız yani.
Orada bir hastaneye bir başka hastaneye e, sevkim gerekiyordu. E, benim sandalyede gören doktor işte e, artık yürüyemeyeceğimi ve bunun gibi duyguları bana şey yapınca bir hayata tekrar tutunmak yerine tamamen hayattan korkmaya ve e, kendimi gereksiz bir insan gibi görmeye başlamıştım.
Evet.
Bunun gibi hikayeler ve başımızdan geçmiş diğer hikayelerle birlikte biz bunu sahneledik. E, ben de sahnede yer alıyorum. Çok heyecan verici bir durum.
Hı hı.
E, ben e, şu anda bir kekemenin sevgilisini oynuyorum.
Sizin rolünüz?
<laughs>
Evet.
e,
Tüm engel gruplarını sahnede
Hı hı.
evet, e, tiyatroda e, sergilediğimiz hem görme engellerinin hem e, konuşma engellerinin hem bedensel engellerin yaşadığı tüm sorunları ve hikayelerini birlikte e, orada aktarıyoruz.
sorunlar.
Orada aktarıyorsunuz. Günlük hayatta tabii e, nelerle karşılaşıyorsunuz kim bilir değil mi?
Tabii
E, lütfen.
Çok küçük bir örnek vereyim. Etkileyici güncelde e, iki seçim e, önce oyumu kullanmaya gittim.
Tabii.
Mimari engeller nedeniyle kullanamadım.
Hı hı.
İlçe seçim kurulundan beni taşımak istediler. Beşinci kattaydı sandık. Buna izin vermedim. Çünkü bu önlemlerin Yüksek Seçim Kurulu tarafından alınması gerekiyordu.
Hı hı.
Ee, ilçe Seçim Kurulu'ndan oyunu kullanamıyorsa gitsin diye bir cevap geldi. Ben de dava açtım.
Hı hı.
Mahkeme vatandaşlık duygularımın incinmediğine karar verdi oyumu kullanamadığı için. Üst mahkeme de aynı karar verdi.
Hı hı.
Ee, ondan sonra ikinci şeye gittiğimde e, ilçe seçim kuruluna raporumu, özürlü raporumu göndererek gittim. Yine aynı durumla karşılaşınca oyumu kullanabilmem için sandığı indiremediler. Ama kafama bir torba geçirmişlerdi. <laughs> Ee, işte biz bunları şimdi sahnede anlatıyoruz. Nasıl yaşadıklarımızı.
Ya işte yaşanmış hikayeler aslında e, sahneye koymak adına konu bulmakta
Evet yani
bu, bu hikayelerimiz
zorlanmamışsınız.
Kesinlikle.
aslında hem eğlenceli hem mesaj verici hem de bazı düşündürdüğü noktalar da var.
Aynen öyle.
ajitasyon ve duygu sömürüsüne hiç yer vermiyoruz.
Ajitasyon yok ama e, biraz esprili bir dille o
Onlar yok. Hmm.
Evet.
dokundurmalar var. Evet, buyurun.
E, metin tamamıyla gerçek hayatta yaşanmış e, olaylardan alınıyor. E, de Ramazan Bey'in e, çok usta bir e, kalem,
Kalemiyle.
Hı hı.
kalemiyle de ele alınıyor. Ele al
Ha, Ramazan Bey kaleme aldı.
Hı
tabii tabii tabii.
Evet.
hı, evet.
Öyle mi?
Evet.
Ha,
Hı hı.
Ramazan Bey'in
onu es geçmedim.
Evet.
yazdığı oyun. Şey var, e, gerçekler abartısız, süslemeden, e, Yalan şey dolaysız, yalın bir şekilde e, aktarılınca yaşamın kendisini görüyorsunuz metinde.
Hı hı. Hı hı.
E, o, bu metnin altında yaşamın o sihirli güçleri sizi kavruyor, keşfediyor ve inanılmaz bir başka yere götürüyor sizi.
Hı hı. Evet.
E, yaratıcılık anlamında, doğurganlık anlamında. Yani metne baktığınızda o Shakespeare'in insan sorununu böyle evrensel dilde anlatırken oradaki derin felsefeyi bulabiliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Brechtian tiyatronun işte e, toplumsal sorunlara bir diyalektik açıdan bakışını görebiliyorsunuz.
Hı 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 hı.
Sonra Çehov'un